Muhammed bu ne hal Muhammed? Muhammed bu ne hal?
Bana kızma.
İnsan öyle dondurma yer mi?
Her yerini mahvettin.
Her yerini mahvetmişsin ya. Gülme bana öyle. Hele yüzüne bak.
Çocuk musun sen?
Ha.
Bebek misin sen?
E ben ben zaten erkekim ya.
Tamam da sen bebek misin? Bebekler öyle ya. Öyle değil mi?
E,
Ay ne yaptın hele? <laughs> Bak o hal ne Muhammed? Tam bir bebek olmuşsun. Bebekler öyle yapar.
ne yapmıyor?
Bebekler öyle yapar.
Temizlemiyor. Temizlemiyor.
Senin tişörtün bez mi? Peçete mi o?
Bes. He?
Kendini mahvetti ya.
Bak temizledim.
Tamam da bu sefer üstünü mahvettin. Tişörtünü mahvettin. Şimdi o temizleme o lekeler çıkmaz ki. O lekeler çıkmaz şimdi.
Bir şey olmaz.
Nasıl yiyor ya? Nasıl yiyor hele? Dalga geçiyor resmen bizle bak. Sen dalga mı geçiyorsun? Konuşmayacağım ben seninle o zaman.
De yetmiyor o zaman.
Özür dile benden bir daha yapmayacağım de.
Şimdi o tişörtü kirlettin ya anne yıkamak zorunda. Anne yıkayacak.